İnsanların bazen komplo teorileri üzerine fazla düşündüğünü düşünüyorum. Matrix izleyen her kişi önce Matrix'in YouTube'daki okumalarını izliyor. Daha sonra da üzerine bir şeyler konuşabileceğini düşünüyor. Yani bunda her ne kadar yanlış bir şey olmasa da bazen gazının fazla kaçtığı da oluyor. Bunlardan en büyük olanı simülasyonda mı yaşıyoruz problemi. Ve ben size söyleyeyim, hayır, simülasyonda falan yaşamıyoruz ve Elon Musk basit bir dal yaraktan fazlası değil. Sırf Matrix filminin popülerleştirdiği bu muhabbet yani artık bana ilgi çekici gelmemeye başladı. Çünkü bir sonu olduğunu düşünmüyorum. Ardı arkası kesilmeden tartışılabilir ve tıpkı aptal bir köpeğin kendi kuyruğunu kovalaması gibi biz de kısır bir döngünün içinde dönüp dururuz. Ama bunların hiçbirinin gerçek olmaması demek tartışamayacağımız anlamına gelmiyor tabii ki. Nasıl ama kendimle çeliştim. Yani sadece her gördükleri garip şeye simülasyon glitch'i diyen boktan bir jenerasyonun ortasında çırılçıplak kalmanın utancını yaşıyor gibi hissediyorum. Şimdi eğer bir simülasyonda yaşıyorsak emin olun bundan haberimiz olmazdı ve eğer haberimiz olsaydı bile haberimizin oluşu planlı bir şey olurdu. Burası birazcık özgür iradeye giriyor ama ben o konudan hiç bahsetmeyeceğim. Başka bir podcast'te ele alırım. Şimdi üşendim. Yani bizi bu akvaryuma koyan yaratıcılarımız, bunlara sadece bu konu özelinde öyle sesleneceğim. Eğer biz simülasyonda yaşadığımızı fark etmemizi istiyorsa ancak o zaman simülasyonda yaşadığımızı fark edebiliriz. Bunun dışında mümkün olduğunu düşünmüyorum ve yani birbirimize biraz da dürüst olmamız gerekiyor. Simülasyon kelimesini biz uydurduk. Belki onlar buna öyle bile seslenmiyor. Tüm uzay içinde barındırdığı tüm ekosistemlerle beraber bir çiftliğizdir belki. Yaptığımız ufak hareketler bu tarlanın dışında bir mekanda başkalarına para ve istihdam sağlıyordur. Olabilir. Ve o başkası da bizim gibi mikro evrenin insanlarını yanına çekmek için Elon Musk diye bir dolandırıcı uydurmuştur. Her şey olabilir arkadaşlar. Her şey olabilir. Ahir zaman. Evrenin bilinmezliği karşısında bir toz tanesiyiz. Simülasyon muhabbetinden devam edelim. Az önce simülasyonda yaşadığımızı biliyorsak bu simülasyonun bir hatası değil özelliğidir demiştim. Yani ecnebinin bir lafı var, bilmem bilir misiniz? It's not a bug, it's a feature. Türkçesiyle bir hata değil bir özellik. Ve kusura bakmayın bu komplo teorisi sarmalarınızda mastürbasyon yapmanıza izin vermeyeceğim ama yaşadığımız yere simülasyon diyebilmek için simülasyonun dışını görmüş olmak gerekiyor. Ve size soruyorum, simülasyonun dışını hiç gördünüz mü? Yani simülasyonun dışı kavramı aslında burada çok kısır bir kavram. Belki de ulaşamadığımız üst boyutlarda bir yerdedir bu simülasyonun dışı. Belki bizizdir. Belki de Matrix'te olduğu gibi aynaların diğer tarafı bizi gerçek dünyaya götürebilir. Ve bu dünyada her şey zıttıyla var olur. Bir şey güzel diyebilmek için kötü şeyler görmüş olmak gerekir. Hiçbir şeyden habersiz yeni doğmuş bir bebek palyaçolardan ya da slasher filmlerinden korkmayacaktır. Hatta bunun felsefedeki adı da tabula rasa.
Kısaca bahsedeyim sana da bomboş beyninle açtığım bu podcast'i biraz daha dolu kapat. John Locke diye bir adamın ortaya attığı bu boş levha kuramı demek aslında tabula rasa. Beynin doğuşta bomboş bir levha olduğunu ve daha sonra gördüklerimiz, işte deneyim ettiklerimizle doldurulduğunu söyleyen bir kuram bu. Düşünce şekli gibi de düşünebilirsin. Yani demek istediğim, retinanın görüp beynine ilettiği her şey bir zıttını gördüğün sürece varlar. Yani çok iyi fırça darbeleriyle çizilmiş bir tabloya baktığın zaman ona bu dünyanın en iyi tablosu diyorsun. Çünkü çocukken ilkokulda veya anaokulunda çizdiğin ya da arkadaşlarının çizdiği şeyleri dün gibi hatırlıyorsun. Onlar bir karalamaydı. Savsaklanmış, boş zihinden çıkan, el göz koordinasyonu tam olarak oturmamış bireylerin karaladığı karalamalardı. Ama güzel bir tablo öyle değil. Bok kokusunu içine çekmeden gülün kokusunu anlamazmış insan. Nasıl söz ama bok gibi. Neyse işte demek istediğim şey, simülasyonda yaşıyoruz diyorsan eğer gerçek hayatı da görmüş olman gerekiyor. Yani şöyle bir cümle yok. Saçma sapan bir cümle ya bu. Abi bence simülasyonda yaşıyoruz ya. Bence. Yani bu hayatımda duyduğum en salak cümlelerden bir tanesi. Sencesi bencesi yok lan bu işin. Yaşıyorsak yaşıyoruzdur simülasyonda. Ya kaldı ki bence simülasyonda da yaşadığımız falan yok. Simülasyon bizim beynimizde oluşturduğumuz bir şey arkadaşlar. Tıpkı Tanrı gibi. Bence insan beyni sırf bu gibi niteliklerden kaynaklı çok tehlikeli. Ve hatta insanların yapabileceklerinin bir sınırı da olmadığını düşünüyorum. Giriş yapmayı da unuttum bu arada podcast'te. Sevgili dinleyen, Yıldız Çağlayanlarında satranç oynadığım o podcast serisine, Log'a hoş geldin. Umarım seni şimdiye kadar hoş karşılamışımdır. Yani biraz kafa açan bir muhabbetle başlamak istedim. Çünkü ne anlatacağımı bilmiyorum. Ama sanırım insanların beyninin onları nelere götürebileceği konusunda bir hikaye anlatırsam konuya soft bir geçiş yapabilirim. Az önce odadaki fili öldürdüğümüze göre size bir hikaye anlatacağım. Yani az önce söylediğim gibi tehlikeliyiz. Bu tehlike çoğu zaman içgüdülerimize dayanıyor. Tabii ki avcılık ve toplayıcılık yaptığımız zamanlarda her ne kadar bu biriken öfkeyi ve kaçış ihtiyacını savaşlarla birlikte atabilsek de günümüzde bu pek mümkün değil. Artık savaşmak için ok ve mızrak kullanmaktan çok son teknoloji silahlarımız var. Atom bombalarımız bile var hatta. Yaşadığımız yerin içine sıçmak konusunda üstümüze yok gerçekten. Neyse, günümüzde savaşmıyoruz. İçin için bir öfke birikiyor. Bunu kusmak içinse spor müsabakaları izliyoruz. Futbolun ülkemizde bu denli popüler olmasının asıl nedeni de bu zaten. Siki kalkmayan herkes futbol izliyor. <laughs> Şaka şaka. Durum öyle değil. Ben holiganlardan bahsediyorum. Holiganlara saygı duymuyorum. Duyanlarla konuşmuyorum. Konuşanla soyunmuyorum. Soyunanla öpüşmüyorum. Necip Fazıl Uzunkürek adında bir adam varmış. Bu adam küçüklüğünde bir futbol kulübünde oynarken Koyayım, üst katta ne oluyor? Küçüklüğünde bir futbol kulübünde oynarken parası olmadığı için torpilsiz hiçbir şey olmayacağını çok küçük yaşta kavramış ve futbol oynama aşkını bir kenara bırakmak zorunda kalıp Zonguldak'ta kömür madenlerinde çalışmaya başlamış. Her şey yolunda giderken adam günde 14 saat çalıştığını fark etmiş. Ve tüm kapitalist ve emperyalist sisteme sövmüş. Çünkü bildiği en havalı iki kelime buymuş. Kapitalist ve emperyalist. Neyse işte daha sonra tüm öfkesini kapitalist ve emperyalistlere boşaltırken aynı zamanda her emperyalist dediğinde kazmasını maden ocaklarında eskitiyormuş böyle tok tok sabahtan akşama, akşamdan sabaha kadar vur babam vur, vur babam vur. Sondaj makinesi de kullanılamıyor bu arada. Çünkü demon patronların daha pahalı arabalara ihtiyacı var. Necip Fazıl Uzunkürek denen bu öfkeli adam bir süre sonra küfürler savurmanın belli belirsiz bir hedefe yöneltilmesini yeterince doğru bulmamaya başlayınca daha doğru hedeflere küfretmek istemiş. Böyle doğrudan, direkt yoldan ve çocukluğunda yaşadığı futbol aşkını hatırlamış. Madende eski futbol kayıtlarını podcast gibi çalışırken dinliyormuş. Onu görenler şey diyormuş. Ulan buradaki makinelerin ses seviyesi bu kadar yüksekken bu adam nasıl kulaklığından çıkan herhangi bir şey duyabiliyor diyormuş. Ama Necip Fazıl Uzunkürek futbol maçı izlemeye devam etmiş. Beşiktaşlıymış ve bir maçta sevdiği bir oyuncunun penaltı kaçırdığını görünce bu sefer ona sövmeye başlamış. Kodumun santrafor oyuncusu diye böyle kazmayı vurdukça sövüyormuş. Yıllar boyunca aynı adama sövmüş. Ama bu konuda hiçbir şey yapmamış. Sadece sövüp durmuş. Bu hikayeden çıkaracağınız ders şu. Her daim birilerine sinirleniyor ve kızıyoruz. Kendimize her zaman kızacak bir şeyler buluyoruz. Elde mızrak, götte yaprak gezmediğimiz için bu böyle belki. Ama işin sonunda üretecek bir şeylere odaklanırsak bu öfkemizi belki hırsa dönüştürebiliriz. <laughs> Şaka lan şaka. Bomboş bir hikayeydi. Ve sen de neden hala buradasın bilmiyorum. Çünkü bu bölümlük bu kadar.